Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yaklaşık dört saat süren kabine toplantısı sonrasında kameraların karşısına geçen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, korona salgınından olumsuz etkilenen vatandaşlara müjdeli haberler verdi. Erdoğan, toplam sayısı bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiyi bulan bir kesime üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi yapılacağını açıkladı.
Biz dün olduğu gibi bugün de yine samimiyetle esnaflarımıza ve tüccarlarımıza destek olmayı sürdürüyoruz. Aziz milletim, halkımızın tasarruflarını Türk lirası olarak değerlendirmesini teşvik etmek istiyoruz. Bu amaçla Türk lirası mevduat ve katılım hesaplarıyla ilgili faiz ve kar paylarındaki stopaj oranlarını düşürmüştük. Buna göre stopaj oranları altı aya kadar vadeli olan hesaplarda yüzde on beş yerine yüzde beş, bir yıla kadar vadeli olanlarda yüzde on iki yerine yüzde üç, bir yıl üzerinde olanlar için ise yüzde on yerine yüzde sıfır olarak Mart sonuna kadar uygulanmaya devam edecek. Yıl sonuna kadar yüzde yirmiden yüzde ona indirdiğimiz gayrimenkul kiralarındaki stopaj oranının uygulanma süresini bir Haziran'a kadar uzatıyoruz. Benzer şekilde yüzde on sekizden yüzde sekize indirdiğimiz iş yeri kiralama hizmetlerindeki K D V oranını da bir Haziran'a kadar yüzde sekiz olarak uygulamaya devam edeceğiz. Salgının etkisinin en aza indirilmesi için yıl ortasında başlattığımız konaklamadan yeme içmeye, yolcu taşımacılığından bakım onarıma kadar birçok sektörü kapsayan K D V indirimlerinin sürelerinde de yine bir Haziran'a kadar uzatıma gittik. Esnafımıza kira desteği ile gelir kaybı desteği için hazırlıklara başladık. Ülkemizde basit usule tabi sekiz yüz altı bin sekiz yüz yetmiş bir vatandaşımız ile kısıtlamalar sebebiyle salgından doğrudan etkilenen dört yüz otuz iki bin beş yüz altmış yedi esnafımız bulunuyor. Toplam sayısı bir milyon iki yüz otuz dokuz bin dört yüz otuz sekiz kişiyi bulan bu kesime üç ay süreyle ayda bin lira destek ödemesi yapacağız.
Hibe şeklinde vereceğimiz doğrudan esnaf destek ödemesinden taksi, dolmuş ve servis işletmecisi, pazarcı, terzi, oto tamircisi, lokantacı, pastaneci, kadın ve erkek kuaförü, pansiyon, yurt, kreş, düğün salonu işletmecisi gibi kesimler faydalanacaktır. Böylece ayda bir milyar iki yüz kırk milyon liradan toplamda üç milyar yedi yüz on sekiz milyon liralık bir desteği esnafımızın hizmetine sunmuş oluyoruz. Bir diğer destek kalemi olan kira desteğini basit usule tabi olmanın şartlarına göre belirledik. Bu şartları taşıyan ve iş yeri kira olan esnafımıza yine üç ay süreyle büyük şehirlerde aylık yedi yüz elli lira, diğer illerde ise beş yüz lira kira desteği yapacağız. Buna göre ayda dört yüz otuz iki milyon liradan toplamda bir milyar üç yüz milyon liralık bir kira desteğini esnafımıza hibe olarak vereceğiz. Bu iki destek kalemi çerçevesinde önümüzdeki üç ay boyunca esnafımıza toplamda beş milyar lira civarında bir hibe desteği sağlamayı planlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yılbaşında sokağa çıkma kısıtlaması uygulamasına ilişkin de detayları aktardı.
Elde edilen kazanımları güçlendirmek için sokağa çıkma sınırlaması otuz bir Aralık Perşembe saat yirmi birden dört Ocak saat beşe kadar kesintisiz uygulanacaktır.